Herkese selamlar. Dergice'nin kurucusu Hüseyin Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Hüseyin Bey. Öncelikle sizi tanıyalım.
Hoş bulduk. İsmim Hüseyin Eratalay. dergice nokta com içerik platformunun kurucusuyum.
Dergice nedir?
Dergice, herkesin kendi profilinde içerikler üretebildiği, severek araştırmalar yapabileceği bir sosyal içerik platformudur ve yeni medya projesidir.
dergice nokta com'u ne zaman kurdunuz ve ne zamandır bu işi yapıyorsunuz?
İlk kuruluşu aslında iki bin on üç yılında, ancak, e, öncesinde de içerikler üretmişliğim var. Dijital medyada yaklaşık on beş yıldır içerikler üretiyorum. Son dönemde de, e, artık herkes kendi profilinde içerikler üreterek aktif rol alabiliyor.
Dergice daha çok kimlere hitap ediyor?
Dergice yüksek lisans öğrencileri, kitap, dergi okumayı sevenler, görsel zekasına güvenen grafik tasarımcılar, aslında, e, kendini geliştirmek isteyen herkese hitap ediyor.
Peki dergice sayesinde üyeler neler yapabilir?
Dergice'deki öncelikle ücretsiz eğitimlerimizi alıp herkes severek araştıracak konulardan, belirli konulardan, başlıklardan seçerek araştırmalar yapabiliyor. Tabii biz de burada bir taraftan, e, ne kitap gibi, tez gibi ağır konular, ne de blog sitesi gibi, haber sitesi gibi siyasi güncel konulara yer veriyoruz. Tam ortası dergi konseptinde içeriklere, e, yer vererek buralarda da insanlar araştırmalar yapabilir. Hatta içerik ürettikçe kazanç da elde edebilirler.
Son olarak dergice üyelerine neler önerebilirsiniz?
Herkesin Türkçe kaynak sayısının artması için araştırmalar yapması ve bunları da başkalarıyla paylaşmalarını tavsiye ediyorum. O yüzden içerik üretmek isteyen herkesi Dergice'ye bekleriz.
Bu küçük röportaj için Hüseyin Bey'e teşekkür ediyoruz. Siz de Dergice'de yer almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.